Ha dur. Yok o başka filmmiş, dur. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben sizin çok kocaman videoya hoş geldiniz diyorum. Ve ben. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün çok güzel bir video yapıyoruz. Bugün burası neresi lan? Burası bilmiyorum, yeni geldim buraya da. Böyle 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 gel. Ve bugün kızlara soruyoruz ki kızı önüme alacağım ve eğer gülersen benimle yatmalısın. Ve bakalım nasıl tepki verecekler. Hemen başlayalım. Arkadaşlar burada şey gibi, yani İstanbul'da şu sarhoş caddesi var ya bir tane böyle, neydi lan, biraz caddesi mi öyle bir şey. Burada işte bira içiyor ve şimdi nereye kaldık kızlarla. Burada çok kız var da şu an ama. Aa dur dur. Denizin, denizin kenarında bir gel bakayım bir. Kanka sakın düşme var ya, kamera dokuz lira ha. Şş. Okay, look, uh, it's a challenge, okay? Schau, wenn ich verliere, weißt, dann muss ich dir, weißt du, dein Instagram in mein YouTube unten verlinken, okay? Aber wenn du lachst, dann musst du was mit mir schlafen und dann Telefonnummer geben. Okay? Bereit? Okay, hadi. Hadi bakalım.
Mal schauen.
<laughs> Kaybettim. <laughs> Kaybettim. <laughs> Okay, your number?
Oh, ja.
Okay. Arayacağım seni. Okay, speak.
No.
Speak. Nasıl?
No, just merhaba, nasılsın? That's it.
Ay çok tatlı değil mi lan?
<laughs> I
Ay şuna bak. Ay yerim ben seni. <laughs> Ay yerim ben seni. Hadi eve. <laughs> Hadi eve. We, we must you see you're beautiful. Doğru mu lan? Gel be yakına gel. Oraya alma, boş ver. <laughs> Sen neler çekiyorsun lan öyle? <laughs> Neler çekiyorsun? Look, we uh, we look in eyes to eyes, okay? Und this this challenge is not love.
Mm-hmm.
Okay? When I lose, when I lose, I link you you I Instagram and YouTube. But when you lose, you give me a number. Look, uh, we are sleeping. Okay?
Okay.
You ready?
<laughs> Yeah.
Okay. Hadi.
Dina.
Okay. Gülüyor bu. You love. You lose. <laughs> Okay, look. Uh, give me a number. Ben ölüyorum buna. Okay. Şşt, Jason. Jason korktu. <laughs> Jason korktu. Oğlum bu Japonlar niye hep böyle kanka? Gerçekten bak. Bunlara böyle bir şey bir şey böyle dokunduğunda böyle hep böyle bir böyle bir şey geliyor böyle bir. <laughs> Aklıma şey geldi. Bir tane film vardı. Sina, sen hangi semtte oturuyorsun? <laughs> Biliyor musun onu? Ben bilmiyorum. <laughs> Evet. Kız avındayız ama kız yok. Artık bilmiyorum yani.
Bana bana sarma da.
Ha?
Bana sarma da.
Sana saracağım ben. Akşam çift, çift maç oynayacağız.
Zeytinyağlı.
Zeytinyağı. Oo, fantezi var ha. Demek öyle Alp Bey. <laughs> Demek öyle Alp Bey. <laughs> Bunlar niye böyle insanlar ya? Allah tipe bak yazını.
Hello.
Ay. Aha. Bakalım. Kaybederse ben onun YouTube şeyini koyacağım. Ama o kaybederse numarasını ve akşamda yazışacağız ve konuştuk yani. You know, okay? You when you lose, you stay with me. But I I lose, I follow you in YouTube.
Okay. Okay.
Okay. You you ready? Ay bu kalkmayacak galiba. Bu galiba biraz kaybetmeyecek.
I don't understand.
Ama güldü bak, smile yaptı. O oluyor mu?
No no no.
Güldü ama verecek.
Gülmedi daha.
Gülmedim daha.
Dişleri gözükmesin lazım.
Hmm. You have beautiful ass. Eyes, ass. Ass mi lan o, yanlış koydum.
Eyes.
Biraz şey yaptım da değişik yaptım. Aslında bak şimdi öpebilirdim ha. Öpeyim mi seni? Ha?
Huh?
Öpeyim mi seni?
I don't understand.
Ama güldü. Bak güldü.
Daha demin konuşturdun kanka.
Of. Ağzım kokuyor mu? Kokuyor mu ağzım?
No.
No? No. O zaman iyi. Çünkü biraz turş yedim de ondan belki de.
Speak English.
Yok. Türkçe. Are you cola?
What did he say?
Are you cola? You like cola?
Cola?
Cola.
Just Pepsi Cola?
Yeah.
Yes.
You like it?
Yeah.
Okay. O zaman akşam ben bunu ne vereceğim biliyorum. <laughs> Ama gülmüyor bu.
I don't understand you. No. No, no, no.
Yeah, you love.
I should laugh or not?
No, you love.
Güldü ama.
I should really?
Yeah, güldü. Yeah.
Just laugh?
Güldü ama.
Gülmedi mi?
Gülmedi mi?
Güldü mü?
Güldü bence.
Güldü mü?
Ama böyle yaptı.
Yeah, you did like this. I mean,
Uh-uh. I don't. Okay.
bir, bir şans daha verelim mi?
Ne şans oğlum. Şş, bak ekmeğimle oynama. <laughs> Ekmeğimle oynama. Okay. You lose.
Okay, I, I lost. Okay.
Tamam.
Just I should go with you?
Bu da dünden hazırla. Evet. Şimdi numaranı ver bana.
Okay.
Şu akşam yazacağım ya. Akşam otellere hazırlayacağım.
Okay.
<laughs>
Okay, thank you.
<laughs> uh, it's a challenge, okay? Uh, when you love, when you love, <laughs> you sleep with me.
Uh, I don't know. <laughs> I understand. In me.
You sleep with me. Look this.
Aha. Yeah.
Tamam, sen bir şey yapma. Sen tamam. Hadi hadi. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. <laughs> Bunları boş ver. Bunlar <laughs> bunlar bizim bunlar bizi açar. <laughs> Kadın solarımda kalmış. <laughs> Solaryumda kalmış. Yanıyor Fuat. <laughs> Yanıyor. Turuncu herif. <laughs> What's your name? Bak şimdi dur dur. Çok bir şey çıkacak, dur bir. What's your name?
Lulu. Lulu. L Lulu, yes.
Duru.
L U L U.
Duru Duru dilleri kara. <laughs> What's your name?
Georgina.
Chochina.
Yeah.
Aa, ilk defa şey değil böyle Hang Sing Han falan gibi şeyler değil. Chochina çok güzel. Duru da çok güzelmiş. Vay be. Ay giremez. Ay giremez. Şu an aslında çok tatlı Japonlar, biliyor musun? <laughs>
他在模仿我。
Georgina bunu yapma ama. Yapma bunu. Ay giremez seni. Okay, uh, bak this is tense in Turkish.
Really?
Yes. Bak, make this. Ama yap artık. Aa Duru. Bir dur hadi ya, yap şunu ya, hadi ya. Bak bak. Hadi.
Okay, go where?
Hadi böyle dans ede ede eve gidiyoruz. <laughs> Hadi. Hey girls. Hi.
Hi.
Kannst Deutsch?
Uh, no English.
English.
Yeah.
Yeah.
Okay.
One more.
<laughs> Okay, look. You you flying in Turkey, Antalya?
Mm, some time ago.
İstanbul. Sometimes gidiyorsun yani. It's good.
What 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 say? What city?
Antalya. It's beautiful.
Yeah, I've been there and in Istanbul. Yeah, yeah.
İstanbul. You?
Beautiful.
Ha?
Two.
Ne diyorsun lan sen?
<laughs>
<laughs> You look very pretty.
Ha? Şşş. Ağzından. <laughs> Tamam. Elimi kırıyor. Bak. Bak. <laughs> Ay. Hi.
Hi.
Manken yürüyüşü yapıyor. Hi. Wait. Abi dur ya. Anam mı? Anam mı bu? Bazen böyle şey yapıyor böyle. <laughs> uh, do, uh, do you, seni seviyorum.
Uh, seni seviyorum.
<laughs> Ay ben...
Günaydın. <laughs>
Bir dakika. Okay, uh, do you like uh, Turkish guys? Yes?
Yes, I like. I like.
Okay.
I love Istanbul.
You can uh, Burak Özçivit? You like Istanbul? You like uh, Kara, uh, Kara Sevda?
Yes, I love Istanbul. <laughs> Yes, I know.
You know this?
Yes, of course.
Kemal.
Yes, of course.
It's beautiful.
Beautiful.
Beautiful. You are oh. Evet. Bu videoyu beğendiyseniz <laughs> bu <laughs> <laughs> Manyak. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Ya şu Alper'in artık abone olun ya. Beni burada kafamı yiyor ya.
Aynen.
Abone olsunlar, abone olsunlar. Bıktım ya.
Aşağı koyun kanka.
Ya. Lan sus. Sen sus orada. Şşş. Değişik. Kamera arkasında konuşuyor orada. Sen kameramansın artık. Sen YouTube'a değilsin. Senin işin bitti. Senin zamanın geçti.
Bırakır giderim.
Nereye bırakıyorsun?
Kamerayı.
Sen nereye bırakıyorsun lan? Ha? Sana şuradan var ya otuz iki yıllık bir, bir tane hareket öğrendim. Sana onu yaptırır mıyım? Yapayım mı o hareketi?
Biliyorsun.
Bak şimdi. Bu kadar. Yaşımı buna verdim yani. Ömrümü buna verdim. Tek bunu yap. Yapılmaz buraya. Şş. Ayıp ayıp. Şş. Ayıp ayıp. Ayıp. Buraya şey yapma. No cheating in people. Public. No cheat. Tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videoyu beğendiyseniz Alper'e tabii ki abone olun. Bu videoya like atın. Abone olun. YouTube'a abone olun. Tamam mı? bir milyon olmaya çok yaklaşıyoruz. Size güveniyorum ve kendinize iyi bakın. Lan.